Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır orijinal kruvasan yapımı ile ilgili çalışmalarım var. Son denememden sonra sonuç beni oldukça memnun edince artık sizinle paylaşma zamanının geldiğini düşündüm. Dışarıda yüksek fiyatlara satın alınan bu ürünü evde daha uygun ve daha sağlıklı bir şekilde nasıl yapabiliriz diye merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam ediniz. 12 gram yaş maya kullanacağız. 42 gramlık bir paketin yarısından biraz daha az oluyor. Mayayı küçük bir kabın içine ufalayalım. Üzerine 150 gram yani 200 mililitrelik su bardağı ile bir su bardağından bir parmak eksik ılık su ekleyelim. Hamur için toplamda 60 gram yani 3 yemek kaşığı şeker kullanacağız. Bu şekerin içinden az bir miktar mayayı ekleyelim ve karıştıralım. Bu şekilde 10-15 dakika mayanın aktifleşmesini bekleyelim. Mayanın kabarcıklar çıkartıp köpürdüğünü gördüğümüzde yoğurma işlemine başlayabiliriz demektir. Aktif mayayı yoğurma kabına alalım. Şekerin kalanını ilave edelim. 100 gram yani yarım su bardağı ılık sütü ekliyoruz. Bir adet bütün yumurta ilave ediyoruz ve malzemeleri biraz karıştırıyoruz ki şeker erisin. 500 gram böreklik un ekliyoruz. 4-4,5 su bardağı kadar geliyor. 14 gram tuzu da ilave ediyoruz. Bu da bir tatlı kaşığına karşılık geliyor. Ve yoğurma işlemine başlıyoruz. Hamuru biraz toparlanınca kıvamı kulak memesi kıvamından biraz daha sert oluyor. Oda ısısında 50 gram yani bir dolu yemek kaşığı tereyağını ilave edip yoğuruyoruz. Elle yoğururken de elinize önce yapışabilir ama sonra bırakacaktır. Korkmayın. Hamurumuzu düz bir zemine alıp yoğurma işlemine devam ediyoruz. Daha sonra bıçak yardımıyla ya da makas yardımıyla açtığımız bir buzdolabı poşetinin üzerine yerleştirip hamurumuzu dikdörtgen formuna getirip güzelce sarıyoruz. Bu şekilde en az 1 saat ama 3-4 saat de iyidir. Buzdolabında mayalandırıyoruz. Katlama işleminde kullanacağımız 250 gram tereyağı ya da margarini bir kaba alıp üzerine 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Un ilave etmemin sebebi kullandığım yağın profesyonel mutfaklarda kullanılan susuz yağlardan değil de halk tipi pazar ya da marketlerden aldığımız yağlardan kullanmış olmam. Un yağın içindeki tortuyu nötrleyecek. Yağ ve unu güzelce karıştırıp kilitli bir poşetin içine hapsederek yağı ince bir forma getirelim. Bunun için küçük bir oklava ya da merdaneden faydalanabilirsiniz. Daha sonra yağı da buzdolabına soğumaya göndereceğiz.
Bir süredir buzdolabında mayalanan hamurumuzu düz bir zeminde hafif un serperek açmaya başlıyoruz. Bunu yaparken kullandığımız merdane ya da oklavayı daha çok tek yönlü hareket ettirerek, zaman zaman da elimizle düzelterek hamura dikdörtgen formunu verelim. Soğuyan tereyağının iki katı büyüklüğüne gelince açma işlemini bırakalım. Çok ince olmayacak, hatta kalınca diyebiliriz. Soğumuş olan yağı hamurumuzun ortasına alalım. Yağın soğuk ve esnek olması gerektiğini belirtmeliyim. Kırılgan olacak kadar soğuk olmamalı. Hamuru katlayarak yağın üzerini kapatalım ve kenarlarını kıstırarak yağın dışarı çıkmasını engelleyelim. Yine daha çok tek yönlü olarak hamuru inceltmeye başlayalım. İstediğimiz gibi soğuk ve esnek olan yağ hamurun arasında katların oluşumunu sağlayacak. Kırılgan olursa bu mümkün olmayacaktır. Ve ilk katlamamızı yapıyoruz. Ben en basit şekliyle bu katlamayı tercih ettim. Hamurumuzu kurumaması için poşete sarıp buzdolabında 1 saat bekleteceğiz. 1 saat sonunda tekrar hafifçe un serperek hamurumuzu açıyoruz. Kruvasanı serin havalarda ya da serin ortamlarda yapmamız gerektiğini unutmayalım. Sıcak havalarda yağ gevşeyecek, hamura karışacaktır. İşimiz oldukça güçleşecektir. İkinci katlamayı yapıyoruz ve tekrar buzdolabına gönderiyoruz hamurumuzu. 1 saat dinlenecek. 1 saat sonunda tekrar hamurumuzu açacağız ve son katlamayı yapacağız. Aslında yapımı oldukça basit fakat süresi uzunca. O yüzden biraz gözde büyüyebilir fakat sevenler için sonuç değecektir. Tekrar hamurumuzu üçüncü kez ve son kez katlıyoruz. Buzdolabında 1 saat bekledikten sonra son kez açacağız. Evet, hamurumuzu son kez açıyoruz. Bu arada katlama aralarında birer saat olan bekleme süresini 1,5 saat ya da 1 saat 45 dakika, 2 saat gibi de tutabilirsiniz eğer öyle gerekirse. Ama en az 1 saat olsun.
Açtığımız hamurumuzu artık üçgen şekillerde kruvasan formatında kesiyoruz. Ortalarına, geniş kısımlarına çentik atıp rulo şeklinde çöreklerimizi sarıyoruz. Kruvasan hamurunda tepsi mayası çok önemli. Tecrübeyle sabit. Kış aylarında serin bir balkonunuz varsa güneş görmeyen orada olabilir ya da buzdolabının alt kısmında üzerine bir bezle örterek uzun süre mayalama çok güzel sonuç veriyor. En az 4-5 saat diyebilirim. Akşamdan yapıp sabah da pişirebilirsiniz. Böyle de çok güzel olur. Mayalanmış olan hamurlarımızın üzerine sürmek için bir yumurta sarısına bir yemek kaşığı süt, bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip karıştırıyoruz. Ve daha sonra bu karışımı kruvasan çöreklerinin üzerine sürüyoruz. Önceden ısıttığımız 160 derece fırında 30-35 dakika kadar kabarıp kızarana kadar pişiriyoruz. Ve sonuç bu şekilde. Kokusu, kıvamı, dışı çıtır, içi yumuşak, gerçekten çok güzel kruvasan çöreklerimiz hazır. Oldukça hacimli fakat hafif çöreklerimiz olması gerektiği gibi. Evet, şimdi de iç dokusunu gösteriyorum size. Oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın.